Efendim e, kısa bir konuşmam olacak. Bilgilendirme ve hislerime dayanaraktan nasıl dediğim çıktı. E Şengül, bak bugün beş kere Sabri'yi yayına aldın. Bir başımızda Sabri eksikti. Sen yetmiyor musun gibi dilenci. Ondan sonra da bak ne oldu? Sabri seni bıraktı, yayın açtı. Bir kişi izliyor. Ya sen de Yasmin'lesin. Değil mi? Beni ilgilendirmiyor. Sadece bana de- demiş olduğun Sabri seni öldürür. Bu ikinci vaka. Tamam Şengül. Bak demek ki gerçekten buruşuk amcıklıymışsın ki biz de bunlara laf atıyorsun o boncukla beraber. E siz gacınız, gacınız da gacısınız da ne oluyor? He? Soruyorum. Yazıklar olsun be. Vallahi billahi yazıklar olsun. Bir Almanya'dan tehdit alıyorum efendim. Burada üç kişi var. Seni öldüreceğim diyen. E tamam ben e, hala yaşıyorum ben. Buradayım ben. Allah bana ömür, e, uzun ömürler nasip etsin. İstemezdim bu yayını burada açmayı. Ama ne yapayım? Sabri Sabri'ye laf söylersen. La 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 la. <laughs> Çık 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 çık. Diyen sensin. Bak şu anda Sabri diğer yayını tek başına açmış. Seni bile ne mal olduğunu anlamış. Onu kim ne yapsın? Seni gündeme getirdik, başımıza bela ettik. Bir de Sabri'yi mi çıkartıyorsun başımıza? Sabri kim? Kim korkuyor Sabri'den? Kim senden korkuyor? Ayşe Altuntaş. Ha? Ben bir Allah'tan başka kimseden korkmam. Neyin peşindesin sen? Evet, dilenci sensin. O boncuk, boncuk zaten iş yapamıyor, Yeliz'i de çekemiyor.
Yeliz güzel kadın. Çalışıyor ediyor. O da kırmızı odada öyle küfür ediyor. Ee, Sela ile bana bizi hakir görüyorsunuz. Asıl tran, e, transfobik e, sizsiniz ya. Hoş geldiniz efendim.
Aa, merhabalar Sibel Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Kısaca açtım efendim, bir e, kısaca özetleme e, şeyiniz varsa buyurun efendim.
Efendim sizin halinizi hatırınızı merak ettim. Biraz sinirli görünce sizle biraz sohbet etmek istedim.
Ben sinirli olsaydım sevgili kardeşim, kaşlarım e, Bursa'daki o transfobik olan kadına e, onun gibi olurdu. Kaşlarım bak yerinde. Buyurun efendim.
Tabii o da haklısınız, doğru. O kadar güzel görünüyorsunuz ki.
İnsanın e, içi güzel olsun canım benim bir tanem. E, şimdi e, söyleyeceğim bir şey varsa söyle.
Yok, sağlığınız, hoşça kalın o zaman, görüşmek üzere.
Öpüyorum. Kendine iyi bak kardeşim.
Siz de.
Hayır, ben e, kardeşim hukuk, hukuk okuyor. Öz kardeşim değil ama yani seviyorum kendisini. Avukat, stajyer, stajyer yani. E, ama yani bu şekilde tamam gündüz e, akşama doğru muydu neydi? İşte e, Sela ile birlikte Sela'dan önce yapmış olduğum e, onlara katıldım efendim. on bir on iki sularında. Ondan sonra e, Şükran ablaya lafım yok. E, konuyu şöyle bağlayayım, ondan sonra kapatacağım. Fazla uzatacak değilim. Gerçekten efendim. E, diyor ki e, Şengül dün e, Sela'ya demiş ki ne işte e, vesaire. Sela zaten onun şeyini e, cevabını verdi. Bunlar da bugün üç, üçü bir araya geliyorlar. E, diyorlar ki biz kadınız. E, kadınsanız tamam, biz de dönmeyiz.
ellerimizde pankartlarla geziyoruz. Kişiliğimizi, karakterimizi, cinsiyetimizi e, inkar etmiyoruz. E, siz bizim üzerimizden nemalanıyorsunuz? Gerek travesti, gerek transseksüel, gerek gaylerden. Buna ne diyeceksiniz? Üç bayan, şey, üç e, Şengül'ü aman Şükran'ı çıkartayım. İki tane mahlukat. Daha geçenlerde bir yayında demedin mi? Ee, Yeliz on bin T L kazanıyor. Bursa'daki o çatık kaş. Kırmızı odada otur işte böyle evinde. Selay'ın dediği gibi. Nedir yani bu? Homofobiklik nedir yani bu? Benim Nilay Albayrak'la o kadar sorunum oldu bilmem ne. Nilay Albayrak'ın bokunu yiyin. En azından Nilay Albayrak Lubunyalar için mücadele ediyor. Seyhan Solisti kraliçem öyle. Ferdi Kara Çocuk öyle. E siz kimsiniz ya? Ya sizin putkanız sulu olsa ne olacak? Bizim putkamız duvar olsa ne olacak? Kuru olsa ne olacak? Ayıp ya. Yemin ederim. Onu da geçelim efendim. Fazla uzatacak değilim. Bir de kalkıyorsun Sabri'yi Diyarbakır'dan benim üzerime saldırtıyorsun. Aa, Sabri seni öldü, e, öldürtecek. Bir Zümrüt'ü verdim. Şimdi yarın e, onu mu gidin vereyim? Başrolde sen. Ha? Sabri seni sikmedi ya. E, sikmedi. O kadar cilveler yaptın. Eski videolarını, resimlerini paylaştın. Sikmedi seni. Yani. Bir de Sabri'yi mi gündeme getireyim ben? Sabri kim? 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 Sen kimsin? Kim? Dilenci. Her yayınında oradan görüntü vermiyorsun. Vermiyordun üç aya kadar. Kalktın son iki üç günde görüntü veriyorsun. Demek ki sen Sabri'ye putkanı kolej, kol, kolletmek istiyorsun. Mahlukat. Terbiyesiz. Dangalak. Yayını açar açmaz perde arkası. Kendini göstermiyor. Oradan diyor ki ne? Alev bana para göndermedi de şuna şey. Sana ne? Sana ne?
O köpeklerine bak, Yasmin'i affettim. Affetmek Allah'a mahsus. Ama şunu unutma. Ayşe Altıntaş. Bak o köpeklerini elinden aldırtırım. Aldatırsam ne olacak? Gene toplarsın. Hatırlıyor musunuz efendim? Kurban Bayramı yaklaştı. Şahsın birisi, paylaştım ben onu. Kısa videosunu Cimer üzerinden attım. Bugün tutuklandı. İneğe bira içittiriyor. Zorla. Bu tür şeylerle gelin bana. Nedir ya? Ali, Ali sen yanlış yaptın da bilmem neydi. Gönderecek olan insan da göndermez. Züppelik yapıyorsunuz. Kahpelik yapıyorsunuz. İbnelik yapıyorsunuz. Dolandırıcılık yapıyorsunuz. İnsanların parasına göz dikiyorsunuz. Bu ne ulan? Gerçek mağdur, mağdur durumda olan insanlara gönder, gönderecek olan insanlara da burada engel oluyorsunuz. Bu tür konuşmalarınızla, yayınlarınızla, yayınlarınızla. Ha? Neyin peşindesiniz siz? Madem pozları veriyorsun, git sikiş. Lubunyalara diyorsun ya, aa, Lubunyalar sıkışıyor götten. Yaratıklar bunlar. Boncukla sen. E tamam. Biz sıkışıyoruz, kazanıyoruz. E sen de git. Git. Git seni kim sikiyorsa onlardan kazan. Altlarına yat, seks işçiliği yap. Ondan sonra ondan bundan dilenme. Madem çok hayvan seversiniz.